Evet, bugün Manhunt yapıyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Yanında Esat var. Ne yapıyorsun? Aa. Neyse. O zaman arkadaşlar başlayalım.
Yerimizi değiştiremedik.
Evet.
O yüzden ben Alex'im.
Evet. Kendi seçimi değil. Oyun öyle görmüş onu. <laughs> Neyse tamam o zaman.
O zaman seni de bıyıklı abimiz yap.
Valla bıyıklı abi olmak çok isterim ben. Neyse. O zaman sana bir dakika veriyorum kaçman için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Söyle sayma öyle
1, 2, 3, 4, 5. Ben odun kazabilirim ama değil mi?
Hayır hayır.
Lan 6, 7, 10, 10 olmuştur. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 57, 58, 59, 60. Geleceğimi kim söyledi lan? Sen End'e gideceksin, sen Nether'a gideceksin de, End'e gideceksin de, Ender ejderhasını keseceksin de. Aha.
Lan arkamda mısın?
Ne? Halüsinasyon görüyor artık. Olmasın diye. Ev yaptım.
Benim bir yemeklerimi pişireyim, ben artık madene gireceğim.
Gir. Sana girme diyen mi var kardeş? Artistlik yapma. Artistlik yapma.
Oğlum ben niye bu kadar ısıtmıyorum ya?
Isıtma ısıtma. Isıtmayınca daha güzel olur. Bak.
Oy.
Oo, elmas! Esat elmas buldum, ne düşünüyorsun? Ama oraya gidemiyorum şu an. Oo! Bize yok mu? Ha! Ne vuruyor lan?
Tamam.
Ben de bir diamond set olup gelirim birazdan.
Ya ben aslında bir yerde direkt demir, kömür, altın, emerald set olmak istiyorum da. Dedim sen biraz sana biraz zor gelir.
Gel gel hadi. Hadi gel. Gel. Bana hiçbir şey zor gelmez bro.
Değer ver.
Görüyoruz, gözlerimiz var.
Ben hareketlerimi takip ediyorum.
Bu arada ben demir şeyini buldum. O yüzden bu kadar demirim var.
Tamam aferin.
Ya girdiğim her yerden demir çıkıyor şu anda.
Tamam.
Demir sesi çıkıyor.
Lan bana ne?
Tamam, sana ne?
Evet, ben de onu diyorum, bana ne?
Tamam, sana ne?
Evet.
Tamam, sana ne?
Bana ne?
Tamam, sana ne?
İşte bana ne?
Hayır, tamam, sana ne? Furkan,
Tamam tamam, ben de bana ne diyorum zaten.
tamam Furkan, sana yes. Tamam, full demir set oldu. Ay olmamış, 7 tane. Bir tane daha lazım. Hop. Hop, tamam. Öbürlerini kesinler artık.
Aferin.
Şimdi pembe küreğimizi yapalım. Şimdi bir tane de netherite küreğimizi yapalım.
Netherite küreğimizi yapalım.
İzleyemem şu anda, videodayım. Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Evet. Ya. Bana sonra sonra.
Bak.
Ya daha çok demir bekleyemeyeceğim valla.
Yüzeye mi çıkıyorsun?
Ha?
Yüzeye mi çıkıyorsun?
Ne?
Yüzeye mi çıkıyorsun?
Ben zaten yüzeydeyim.
Ha.
Ben sadece diamond alıyorum valla. Bayağı bir diamond alıyorum.
Yüzeydesin, diamond arıyorsun.
Aha.
Yani yalan söylediğin her yerden belli.
Demir buldum, altın buldum.
Oha zümrüt.
Ya ben kaç saattir elmas bulamıyorum ya.
Zümrüt demirle mi kazılıyordu?
Kazılır. Evet, kazılır.
Üf, ben de taş var ya. Zümrüt vereyim, bana demir ver.
Hayır.
Hayır. Çık.
Sana attı.
Belki takas yaparsın.
Ne?
Belki takas yaparsın.
Furkan, belki bütün hepsini çekemeyebiliriz bu arada. Kaldığımız yerden devam edelim, tamam mı?
Öyle yapabiliriz. Evet. Yani zaten 2 saniyede öleceksin Esat yani.
Keep inventory açık mı?
Açık.
Okey. Harika.
Ama sen beni öldüremezsin.
Sana ne ben?
Oh.
Ya hileci.
Aa. Ay 10 dakika
Ben de bari gezineyim, köy bulurum belki. Resume'yi almıştım, duraklatmıştım. Şimdi devam ettiriyorum kaydı. Sırf gıcık.
Bu arada ben istediğim gibi tuzak falan da hazırlayabiliyorum yani.
Öldük ya.
Bakalım ilk zırhımızı craftlayalım.
Dırı dırı dı dı dırı dırı dı dı dırı dı dı dırı dırı dı dı bırı bı bı bırı bı le le bı le bı le bı le bı le le. Bere bere be tü tare dırı tı tı tare dırı dırı tı tare dırı dı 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 dı.
Ya doğru düzgün söyle şarkıyı.
Sana ne lan? Dur. F3 FN F3A. Lan oğlum gözükmüyor. FN F3.
Ölüyorum.
Yes be, ölüyor. Allah'ım inşallah ölür. Ama gerçek hayatta değil. Aslında gerçek hayatta da ölür. Allah.
Tövbe tövbe.
Allah bilir.
Senin arabanı öldürelim.
Tövbe der. Neyse. Hadi tövbe. Hadi acıdım.
Beddua diyen kendisini bulur. Kendisini bulur.
Oo bilmiyordum. Teşekkürler. Oğlum ben niye senden kaçıyorum ki? Aslında kaçmam gerekiyor. Evet.
Aynen, senin beni, asıl senin beni öldürmen gerekiyor.
Doğru lan.
Sen beni arayıp
Ama ben seni bulamıyorum ki.
Pusulanı takip et.
İşte ondan da bulamıyorum.
Pusulan belki bozulduysa eğer
İskelet sıktı sen sandın.
Yüzeyde misin?
Allah Allah.
Esat yüzeyde misin?
Yüzeye çıkmaya çalışıyorum diyorum ya.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok harbiden. Ah! Öleceğim, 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 öleceğim. Sanırım kırıldı. Ya bu suyla aramda neler yaşanıyor?
Ama bir yürü git ya. Allah'ım yarabbim. Onun bir susmadı, yemin ediyorum bir susmadı.
Aa, dur lan ben kalkan yaptım. Bir tane kalkan yaptım.
Esat. Neredesin?
Madenden çıkmaya çalışıyorum.
Bilmiyordum sağ ol.
Ha?
Bilmiyordum sağ ol.
Ne vermedin?
Oğlum. Manhunt'a ara vermiştik. Şuraya. Esat bu bölümde öleceksin. Ne düşünüyorsun? Ya git Creeper ya. O patlama.
Vallahi sen artık geleceğim mi diye düşünmeye başladım.
Ben
Ben de geleceğim. Vallahi speedrun yapıyorum.
Uf.
Çünkü Furkan zaten gelmiyor. Direkt normal oyun oynuyorum. Amacım yok.
Normalde Dreamer'ın amacı oyunu bitirmek de. Valla ben de bitireceğim de Furkan ne geliyor ne gidiyor. O yüzden çok bitirme amacım yok.
Bak şimdi başarımı gel.
Kanka acaba madenden mi çıksam? Maden
Oğlum yemin ederim bu zombiler sadece bana oynuyor.
yok bana da. Sesini çok seviyorum ya. Yakıyor ya eşyaları. Aslı gene mi yazdı?
Ya sana ne oğlum, sus bir ya.
Arkadaşlar öğrendim bu seri yüzünden Aslı.
Ya oğlum susacağım mı? Artık öleceğim çünkü. Aa!
Bu arada şaka gerçekten. Ya sen beni yanıma gelene kadar bile ben seni
Oğlum ne yapayım? Ölüyorum. Yani benim sıkıntım yok. Ben ölüyorum. Yani.
Gel bu. Allah ölüyordum.
Ya of! Hep ölümden dönüyor.
Su yetişmedi.
Lan bir türlü koyamıyorum şunu ya. Haydi bakalım. Gelelim fasulyenin faydalarına.
Yok.
Bir saniye ben şuradan bir şey yapacağım. Bunu bile isteye yapacağım belki.
Furkan.
Efendim.
Şimdi ama işi ben aa orman yangını başlattım.
Git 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 git. Git dal dal dal. Köpeğimi vurursan var. Vurma! Vurma lütfen lütfen bana vur, ona vurma, bana vur, ona vurma. Ona vurma lütfen lütfen lütfen. Esat lütfen. Esat lütfen. Ah!
Lan tutsana.
Ah aldım aldım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ne koydu burada?
Niye burada bilmiyorum. İşte bu. <laughs> Aldım elmasları. Aldım. Adam ol böyle.
Lan ben seni
<laughs> Yine burada doğacağım ki.
Sen niye böyle
<laughs> Ne bilmiyorum, bak oldu. <laughs> Öldüğüm yerde doğuyorum. Öyle bir bak oldu. Ya. Arkadaşlar burada bu komut bloğunun pusula çalışmıyordu. O yüzden koyduk. Düzelttik onu. O yüzden yani. Bir şey yapmadık. Ölecek, ölecek. Ölecek, ölecek, ölecek.
Çocuk daha altın elmadan canım var.
Ya, tamam git Nether'a git, orada senin işini bitiriyorum. <laughs> Dal, zombi dal. Zombi dal. Bana niye dalıyorsunuz oğlum? Benim hiç setim yok ya. Yani gidin ya. Öldürün tamam. Set işi gitsin o madene. Maden diyorum Nether'a.
Ya bana ne? Ya ne oldu? Benim zaten iki tane daha var.
Bana ne? En azından o demir. Bende bayağı bu arada demir var. Hadi git madene. Tamam. Ben de geliyorum.
Lan nasıl
Lan nasıl geçemiyor musun sen <laughs> o kafayı? Ne yapıyorsun? Ne?
Tamam. Hayır aldı.
Gel buraya!
Do do do. Ya abi ya. Nether'da keep inventory açık değil mi?
Fortress git. Öleceğim öleceğim.
Yes! Yes! Ölüyor, ölüyor, ölüyor abi. Ölüyor abi.
Tamam.
Hile.
Ya o alırsam hayat benim.
Aa, bende kaldı. <laughs>
Hadi git. Hadi git.
Ya of. Ay şerefsiz.
Bir saat
Çıktım ki. Kırarım lan. Adam ol. Kırarım. Her türlü.
Hadi Fortress ya. Ya YouTuber'larda şey oluyor işte. Tam konuştuklarını inanamıyorum. Ben istemiyorum ya. Ben de bir kere bile olmadı.
Ha onlara inanıyorsan bir şey diyeceğim. Onlara inanıyorsan gerçekten. Sen habire hareket halinde misin?
Tabii ki de.
Tamam, ben diyorum bu niye oynuyor habire?
Kanka Fortress bulmaya çalışıyorum.
İnşallah bulamazsın. Esat Fortress buldum.
Ne?
Fortress buldum.
Şaka yap.
Rastgele gidiyordum, <laughs> buldum. İnşallah burayı bulamazsın.
Şaka yap.
Şaka yapmıyorum böyle. Sana ne? Seni bir bulayım. Seni bir bulayım. Öyle bir şey yapacağım ki ağzın açık kalacak. Aa, öldüm.
Öldüm. Kılıcım var, oklu ve yarım kalbim var.
Hile ya. Arkadaşlar hile yapıyor gözünüzün önünde.
Tamam, bir tanesi de.
Çok gerisin. Çok gerisin. Yemeğim çok azaldı ama. Valla hiç mi yemeğin yok kanka?
Yo. Oğlum bir şey ya. Bu habire döndüğü için ben seni bulamıyorum ya.
Söyledim dönmüş. Bana dedin ya. Ben sana dedim, bence o işe yaramıyor.
Bastion mu lan? Bastion vallahi Bastion. Nerede? Bloğum yok. Ha varmış. Şaka yapıyorum. Bastion falan yok. Kanka gösterdiği tarafa gidiyorum. Başka tarafa dönüyor.
Tabii. Bak. Bana niye saldırıyorsun ya? Altınım yok mu? Yok.
Yes! İşte bu, altının yokmuş.
Ya var da.
Ya of, öl artık. Öl.
Portalını
Yes! İşte bu. <laughs> Dur lan gideyim portalı kırayım. Ama dur. Piglinlerden obsidian alır ki bu.
Aa doğru lan.
Hatırlattım mal gibi ya.
Ama Nether'da altınım var. Diğerlerini söylemek istemiyorum.
Kesin Bastion. Bastion mu bu? Bastion.
Yapıyorum ya.
Bastion.
Oğlum adamla oha yere bak. Ya ben seni bulmadım.
Fortress.
Belki birisi arkasından gelip seni öldürmeye geliyor olabilir. Arkana gelip seni öldürmeye geliyor.
Niye? Bu arada öyle bir şey yasak pusula alman.
Arkana gelip seni öldürebilir.
Öldü. Yerimi nereden bileceksin ki?
Kanka bazen bloklarını koyuyorsun ya.
Ha doğru.
Bir buradan atlamıyor.
Çok yakın.
Burada olmanın imkanı yok. Ha. Yuh, buradan oraya atlanmaz ki.
Ne koymuş? Andezit mi koymuş?
Evet.
Evet benim o.
Tamam. Nether'da Toprakla yol yapıyorum ya. Ya ben buradan nasıl gideceğim ya?
Sen beni öldürmeye mi geliyorsun yoksa şey yapmaya mı? Fortress bulmaya mı?
Belki valla ben
Herkes.
En son yapacağım şey seni aramak.
Okey.
Aa, aa, burada, burada.
Yes! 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 <laughs> Aldım! Geldim! Geldim! <laughs> Esat! <laughs> Esat! <laughs> İşte bu! GG! GG!
Bu kadar akıllı olabilir.
<laughs> Aa, bir saattir diyorum ya sana. Oha, çok güzel bir şey yapacağım ben diyorum. İşte bu.
Kanka elinde yatağı gördüm.
<laughs>
Diyorum 2 saattir koyamıyor, ne yapıyor? Ne yapıyorum? Sonrasında yatağı koyduğunu görünce beni böyle
Evet arkadaşlar, bu video da burada sona eriyor. Esat'a teşekkür ediyoruz geldiği için. Çok güzel bir şekilde GG oluyor kendisi.
Sana. Gebertemiyorum sana.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.